Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizinle birlikte ee, nasıl şey yapılır, ee, nasıl diyeceğim. Heh. Şimdi Futbol Editizm F arkadaşımız bu bu sorunu yine yaşamış. Sorunu gösterdim. Yine onunla ilgili video yapacağım dedim ve yapayım. Şimdi demiş ki fotoğrafları nasıl değiştireceğim? Eğer fotoğraflı bir zoom yapmak istiyorsan bunu değiştirmene gerek yok. Çünkü paketi bozuyorsun. Sen paketi bozarsın ve pakette kullanılmaz hale gelir. Ee, yeni bir proje açman gerekiyor. Şimdi bunu size göstereceğim. İlk önce A M P'ye girelim. Hemen bir güzel bir şekilde girelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi mesela bunun boyutu kaçmış? Bakalım. bir nokta bir. Eğer zoom bir nokta birdeyiz bak. Eğer bir paket yüklediyseniz o paket hangi boyuttaysa o boyutuyla yapın. Editinizi falan. Ben de bir nokta bir seçtim. Ondan sonra fotoğraf seçelim. Bir dakika, fotoğraf seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, fotoğrafı koydum, geldim. Gördüğünüz gibi fotoğrafları koydum. Şimdi bakın, pakete sakın fotoğraf mod bir şey değiştirmeyin. Pakete bir şey değiştirdiği zaman bozuluyor ve kullanılmaz hale geliyor. Yani daha da kötü oluyor. Eğer şey yapmak istiyorsanız bunları yapın. Yeni bir proje açın. Video ya da fotoğraf fark etmiyor hangisini yapacaksanız. Ben fotoğraf yaptım. Arkadaşımız fotoğraf istemiş diye. Mesela geldim. Yani bilmeyen kişileri söylüyorum. Şimdi geliyorum. Bunun üstüne tıklıyorum. Efektler diyorum. Bakın, efektlerden sonra şurada üç nokta var. üç nokta bastım. Efekti kopyala diyor. Böyle de yapabiliriz. Ama bu bir zoom olduğu için maalesef ki ne yapacağız? Üstüne tıklıyorum. Katmana kopyalı diyorum. Ve buraya geliyorum. Sonra tekrardan şuraya tıklıyorum. Sonra diyorum ki katmanı pardon katmanı yapıştır diyorum.
Pardon pardon çok özür dilerim. Karıştırdım. Stili yapıştır. Stili yapıştır dedim. Buraya da bunu attım. Bakın. Stili yapıştır dedim. Sonra şunun üstüne tıklayın. Sonra yapıştır deyin. Ve yapıştır. Gördüğünüz gibi zoom oldu. Mesela deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi olmuş. İşte bunun ekranı ayarlayın. Mesela evet bakalım. Evet, gördüğünüz gibi olmuş zoom. Zoom gördüğünüz gibi olmuş. Mesela bir tane daha yapalım. Geldim buraya. Aynısını yapıyorum. Katmanı kopyala. Tekrardan geldim stili. Şuraya tıkladım. Stili yapıştır seçeneğini seçtim. Şu işareti tıklıyorum. Bakın şu işarete tıkladım ve tekrardan yaptım. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi zoom olmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Yani umarım işe, işinizi inşallah yarar. Eğer işe yaradıysa şimdiden iyi editler diyorum ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.